Pınar bin dokuz yüz doksan üç doğumluydu. Yaşı yirmi yedi. Çok büyük hayalleri vardı. Arkadaşlarının anlattığına göre kahkaha atmayı çok severdi. Sosyal medyada aktifti, enerjisi oldukça yüksekti. Hayatın ona getirdiklerini cesurca karşılayan, kendi ayakları üzerinde duran bir kadındı. Muğla'da öğrenci hayatı yaşıyor, ailesiyle sık sık konuşuyor, gelecek için planlar yapıyordu. Kimse bilemezdi ki on altı Temmuz iki bin yirmi hayatındaki son normal gün olacaktı. on altı Temmuz sabahı Pınar evinden çıktı. Yanında telefonu, üzerinde hafif bir elbise. Yakınları onunla o gün defalarca mesajlaştı. Fakat öğleden sonra aniden tüm iletişim kesildi. Telefonu bir daha çalmadı. Ailesi ve arkadaşları hemen alarma geçti. Sosyal medyada fotoğrafları paylaşıldı. Pınar Gültekin kayıp, gören bilen varsa lütfen ulaşsın. O saatten itibaren Türkiye'nin dört bir yanında Pınar Gültekin etiketi dolaşmaya başladı. Olay yalnızca bir kayıp vakası değildi. Herkes hissetti, burada bir şeyler çok yanlıştı. Beş gün umutla geçen, çaresizlikle karışık beş uzun gün. Sonra o haber geldi. Tarih yirmi bir Temmuz iki bin yirmi. Muğla'nın kırsal bir bölgesinde bir varilin içinde bulundu Pınar. Ülke derinden sarsıldı. Herkesin aklında aynı soru vardı. Nasıl olur ve neden? Soruşturma derinleştikçe gözler Cemal Metin Avcı adlı bir kişiye çevrildi. Tanıklıklar, güvenlik kameraları, baz istasyonu verileri. Parçalar birleşmeye başladı ama bu hikayede asıl sorgulanan yalnızca bir fail değildi. Toplumun tamamı aynaya bakıyordu.
Türkiye'nin dört bir yanında kadınlar ve erkekler meydanlara indi. Sosyal medyada yüz binlerce insan Challenge Accepted etiketiyle siyah beyaz fotoğraflar paylaştı. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz sloganları yükseldi. Bu Pınar için yapılan bir yas değil, herkes için hayatta kalma mücadelesiydi. Protestolar, kampanyalar, mecliste yapılan tartışmalar. O gün toplum sesini bir kez daha yükseltti. Pınar Gültekin davası Türkiye'de kadın cinayetleri konusundaki en çarpıcı örneklerden biri oldu. iki bin yirmi ikide fail Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimi uygulanarak yirmi üç yıl hapis verildi. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Hangi tahrik, bu nasıl indirim? iki bin yirmi üçte İstinaf Mahkemesi bu indirimi kaldırdı, kararı ağırlaştırılmış müebbete çevirdi. Fakat iki bin yirmi beşte Yargıtay indirimin yeniden değerlendirilmesine karar vererek süreci bozdu. Dava hala sürüyor. Her aşama toplumun adalet algısını biraz daha sarsıyor. Bu dava hukuk sisteminin toplumsal beklentilerle çatışmasını en açık biçimde gösteren örneklerden biri oldu. Bu tür vakalar yalnızca bir kişinin suçuyla açıklanamaz. Psikolojik düzeyde takıntı, kıskançlık, sahiplenme ve reddedilme korkusu. Sosyolojik düzeyde ise cinsiyetçi normlar, erkeklik üzerinden tanımlanan güç, ayrılık sonrası cezalandırma kültürü. Bu iki katman birleştiğinde ortaya bireysel bir trajediden çok daha fazlası çıkıyor. Pınar Gültekin davası, kadınların hayatlarının hala eşit, güvenli ve dokunulmaz olmadığını bir kez daha göstermişti. Pınar Gültekin, bir gülüş, bir umut, yarım kalan bir hayat. Ama onun hikayesi yüz binlerce kadının hikayesine dokundu. Adaletin yerini bulması sadece Pınar için değil hepimiz için çok önemli. Çünkü bir kişi daha eksilmeyeceğiz demek bir slogan değil, hayatta kalma sözü. Pınar'ı unutmuyoruz ve unutturmuyoruz.